Evet.
Kara balonlar satın.
Gel bakalım gel. Hadi sen bana yolu göster Çınar'cığım. Rehberim sen ol benim. Git bakalım nereye gidiyorsun. Çınar şu an rehberlik yapacak bana. Gel bakalım. Burada resim çekme alanları var. Böyle alanlar yapılmış.
Sana yönlendireyim.
Bakın. Şöyle alanlar. Ne oldu? Adana Portakal Çiçeği Festivali.
Ben seni yönlendireyim.
Bakın böyle. Efendim anneciğim. Tamam, o tarafa da geçeceğiz. Gel. Böyle standlar kurulu.
Oyuncak olarak
Tamam anneciğim.
canlı yayında niye göstermedin?
Bak.
İçecek alabilirim.
Sen de oynasana onlarla. Sen de oyna.
Deliriyor.
<laughs> Ne oldu? Rahatsız mı oldun?
İçecek alabilirim.
Evet dünya.
Yürüyeyim mi biraz daha? Elimi dokundurabilir miyim?
Dokundurabilirsin eline. Dikkat et düşme.
Atlayacağım içine.
Atlayacaksın içine. Hayır atlama. Hadi yürüyelim gel bakalım. Sen ne oldun sana bakayım bir. Sen ne oldun? Örümcek adam olmuş anneciğim.
Buraya yazın gideriz.
Evet, hadi yürüyelim bakalım. Bak burada da sinema gösterisi varmış Çınar'cığım. Gel bakalım. Çınar'cığım. Oyna bakalım. O yüzülmez anneciğim burada ya. Aa, çocuk girmiş. Bakın çocuk girmiş içine. Güzel bir şey değil anneciğim. Orası süs havuzu. Çocukların girmesi yasak olması lazım. Değil mi anneciğim?
Bir şey olmaz ki. Güzelim ben.
Hadi gel bakalım. Gel. Çınar dayanamayıp havuza atlayacak. Nasıl, beğendiniz mi?
Arkadaşlar bu videonun sonuna.
Gel bakalım. Bak burada sinema gösterisi de var Çınar.
Anne artık bu videoyu bitirelim mi?
Çok güzel etkinlikler var Adana'da. Adana'da olanlar gelsin.
Anne
Neden? Nereye gitmek istiyorsun? Havuza mı gireceksin? <laughs> Gel bakalım, gel biraz bu tarafa yürüyelim. Baloncular.
alak mı balon? Alalım mı anne balon?
Ah gel, palyaçolar var.
Karıdan en az dörder beşer çocuk.
Gel bakalım palyaçolara.
Tane. Evet müsaade. Ya o, o olay farklı abi.
Bakın burada da palyaçolar var. Biz birazdan kaldığımız yerden devam edeceğiz.
Evet.